Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla baskın savaşlarımızın artık son bölümüyle sizinle beraberiz dostlarım. C G Köse hesabındayız. Bu hesapta da başkent saldırımızı sizinle canlı canlı yapmayı planlıyorum. Şöyle hemen etrafa baktığımız sürece içeriye girebiliriz. Başkent zirvemiz biliyorsunuz altı seviye olarak devam ediyoruz. Ve bu hesapla beraber artık son savaşlarımı yapıyorum. Ben toparlıyorum. Ondan sonrasının hepsini klan savaş, yani klandaki arkadaşları bırakacağım. Allah ne verdiyse yardıracaklar. Şu an Ömer arkadaşımız bizimle. Ömer'cim bu arada selamlar, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ömer'cim düşüncem şu şekilde dayı. Barbar kampına gireceğiz. Barbar kampını bitirelim. Daha sonra Büyücü Vadisi. Ondan sonra başkent. Yani tamamen seninle beraber birlik olup şu başkenti de bitirmeyi planlıyorum. on ikinci baskını beraber bitirelim. on üçe o şekilde geçelim istiyorum. Vallahi güzel savaş olmasını istiyorum artık, bakalım ne çıkacak. Evet dostlar, sizler de mutlaka videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Günlük olarak Clash of Clans ile sizinle beraber olmaya çalışıyor. Burada emek veriyoruz. Lütfen like atın yani. Bir adam var, hemen gelip like'ını atar. Bir de adamcıklar var, izler izler like atmadan kaçar abi. Onlardan olmayın. Şimdi <laughs> gelelim barbar kampına. Gözcülük yaparak şöyle bir bakmak istiyorum. En son bu noktada bırakmıştık. Şimdi ilk saldırıyı ben yapmak istiyorum Ömer bu arada.
Tamam abi.
Neden diyeceksin? Şimdi şurada bir okçu attığımda şu kısmı temizleyeceğim ve binicilerle gireceğim. Burada rokete kadar erişeceğimi düşünüyorum. Yani ben burada voleyi vuracağım, sen gol atacaksın abi. Ben şuradaki ağır savunmanın çoğunu temizlerim. Ondan sonra sen gir abi fulle burayı. Ne diyorsun? Ama bu arada altınlar da sana kalacak ha.
Olur abi. Nasıl?
Yani onu <laughs> şu an ona bir baktım, altınlar sana kalacak abi. O da aşikar. Yani yapacak bir şey yok ona arkadaşlar. Şuraları bir silelim. Şöyle bir üç tane dev alıyorum. Arkadan dokuz tane binici alıyorum abi. Şöyle gelelim. dokuz binici abi, şöyle de iki tane okçu işimi görecektir. Bir şifa ve bir yıldırım da bu noktada işimi çözecek birimlerin arasında yer alıyor. Hemen bu şekilde bırakacağız abi. Dediğim gibi şuradan gireceğiz. Yani tamamen şu kısmı açacağız. Daha sonra şurada roket topuna erişeceğiz. Burada ne kadar birim varsa temizlemeye çalışacağız. Yukarı kısımda zaten çoklu havanlar burada iki tane olduğu için ve ikişer seviye olduğu için gerçekten sıkıntı çıkarsa da bunun yanında da ikişer seviye bomba kulesi var abi. Gerçekten biniciler ayakta duramaz abi normal şartlarda. Ama ne kadar iş yapacak beraber göreceğiz. Şimdi saldırı moduna hemen geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek beraber görmüş olalım istiyorum. Bu arada aslında sağ taraftan da bırakılsa şifanın içerisinden faydalanıp şurayı arabilir gibi duruyor da. O çok riskli olay be. Ona değinmek istemedim. Şuradan bir okçu grubunu atalım. Biraz temizlik yapsın bizi. İkinci okçuyla beraber şurayı alacağız. Muhtemelen roket direkt bu arada görür atar. Aynen direkt gördü, salladı zaten. Almaz değil mi? Almadı aynen. Hiç şaşırtma beni zaten. Şuradan okçuları diğer grubunu bırakarak oradaki hava savunmasını açarak da alttan bir yol açmak istiyorum ve açtık abi, çok güzel. Şimdi artık içeriye girme vakti.
Bunun için de bir dev, bir dev ve bir dev de şöyle atıyorum. Hiçbir fark etmediğini görmediniz ama şuradan bırakabilirim arkadaşlar. Şimdi abi hemen oraya gel. Roketi alın. Dibine atmaz diye düşünüyorum. Dibine atmaz abi. Yukarı çık biraz. Şöyle abi şifayı hemen şurada kullanmak istiyorum. Yukarı çık. Çok güzel. Canlarını biraz fullledik abi. Tekrar şifanın içerisinde. Çevre temizlik gayet güzel. Abi şuraya bir yıldırım atmak istiyorum. Abi arka oğlan oradan dev bombasının çıkması fena oldu. Temizlik güzel devam ediyor. Lan çok güzel temizledim be. Vallahi Ömer çok güzel temizledim. Ne diyorsun?
Yine sağlık abi, çok güzel girdin.
Vallahi
Aşırı.
Vallahi ana savunmalarını çok mükemmel şekilde aldım. iki bin dört yüz altını alarak çıktım burada. Artık sana bir K altın kaldı gibi geliyor artık burada. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Şöyle gelelim, her zaman da sen alma yani, bırak biraz da biz alak. Şimdi.
Abi en azından bonus alıyoruz yani. Bonus var şu an.
Aynen, sen ilk hesabına bonus al, son savaşlarda da ben birine girerim. Bir hesapta da bonusu ben alayım, daha iyi olacak. Şimdi bir şey kalmadı abi. Aslında taktik maktik yok. Bam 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 abi, burayı rahat bir şekilde alırsın diye düşünüyorum.
İnşallah abi. Saldırıyorum şu an.
Tamamdır, hadi saldır sendeyiz diyelim. Ömer saldırı moduna geçti dostlarım. Hemen girelim. Bakalım abi. sekiz roket balon ve uçan kaleyle girmiş. Uçan kalenin gücü adına diyor Ömer. Ve şu an roket balonları devreye sokarak arkasından uçan hemen attı abi. Uçan kaleyi. Ve şu an son bir yıldırım var elinde ve gerçekten ordu acayip iş yaptı roket balonlar. Belediyeyi direkt alacaktır. Çevre temizliğiyle beraber bir şey kalmadı. Vallahi Ömer'cim bitirdin, roket balonu oraya bir tane vurur zaten. Hiç beklemezsin yani. <laughs> Yıldırımı neden or- Yıldırımı neden oraya attın acaba?
Aynen.
<laughs> Elin mi değdi lan?
<laughs> Öyle görsünler abi. Görsünler.
Ha, ha, ha büyü mü arttırdım diyeceksin yani normal savaşlar gibi.
İzlerken o kadar kolay olduğunu. Aynen.
<laughs> Güzeldi ama güzel savaştı. Buradan da direkt Ömer o hesabına artı bir bonusu alarak abi devleri neden kovalıyor ki? Şurayı direkt al da bitsin, kurtulalım lan. Hemen gel abi şurayı da al ve bitti. Abi burayı da bitirdik. Buradan da kurtulduk sonunda. Ne kaldı diye şöyle bir geleceğim arkadaşlar. Ona bir bakalım. Abicim son olarak Büyücü Vadisi'ni alıyoruz ve başkente giriyoruz. Şimdi Büyücü Vadisi'ni bir kontrol edelim. Neler yapabiliriz ve savaş esnasında artık paslaşarak ilerleyeceğiz. altı bin iki yüz burada başkent altını görüyorum. Ve abi şöyle bir baktığımda abi iki tane ortada cehennem kulesi var. Bunlar gerçekten sıkıntı sebepleri. Bunun yanında bölge binası üç seviye ve gerçekten savunma mekanizması da güzel aslında. Yani burada hava savunma birer seviye gördüm ama onlar da iş yapıyor gerçi. Buraya ne saldırı yapılabileceği hakkında şöyle bir durum var. Önce bir okçularla genel bir temizlik yapmayı planlıyoruz. Temizlikler gerçekleşsin arkadaşlar. O şekilde devam edelim. O halde temizlik için ilk saldırıyı senden isteyeceğim Ömer. Sen yap, arkandan ben gireyim abi. Top sende. Hemen ordunu hazırla. Gir, sendeyiz.
Ömer saldırı moduna şu an an itibariyle geçmiş konumda. Direkt canlı izleme moduna geldik ve üç adet dev, sekiz binici, iki süper barbar ve iki tane okçu görüyorum ve bir adet koçbaşı abi. Şifa ve yıldırım görüyorum büyüler kısmında. Valla bakalım Ömer ne kadar iş yapacak merakla izliyorum. Şu an bir barbar ve devler okçuları sağlı sollu bıraktı abi. Yarması iyi oldu. Sağ taraftan herhangi bir şey görmedim. Şöyle sol taraftan devam ediyor. Bakalım abi sol kısım güzel açıldı. Bence sağı da açtı abi. Lazım lazım olur. Gerçi dur şu an hiç biz müdahale etmeyelim. Sen bildiğini yap abi. Hiç biz müdahale etmeyelim. En azından kafan karışmasın. Kafanda oturmuş bir birim vardır diye düşünerek hiç müdahale etmek istemiyorum. Şu an sol tarafı iyi açtın. Devleri bıraktın. Koç başını bırakıyorsun. Şu an güzel. Şu an binicileri yayarak attı direkt arkadaşımız içeriye. Şifa gecikmesin bence. Şifayı attı güzel. Şu an içeri kısma kadar güzel girdi. Abi orayı indir hemen süper büyücüleri duvarın indir abi kuleyi. Lan bir tane daha, lan bir tane daha vursa inecekti be. Gerçekten bak oraya inecekti. Şu an tamam sol yukarıdakini aldı. Gayet güzel. O dev bomba çıktı ama gene oradan hemen mızrak atarı aldı. Çok iyi. Cehennem kulesi düşer mi? Çok az canı kaldı. Yok oğlum canı az kalan orada binicilermiş aslında. <laughs> Yanlış yanlış alarm, yanlış alarm.
Aynen abi.
<laughs> Sıkıntı yok abi.
Aynen.
Ben dedim ne oldu lan orada dedim ya. <laughs>
Abi yanlışlıkla şey attım ya bu
Valla yüzde kırk bir ilk savaş için bin sekiz yüz elli beş altın. Şöyle bir bakalım ne durumdasın diye tekrar bir kontrol etmek istiyorum. Ömer savaşını hemen devam ettiriyor arkadaşlar. Bize paslamak için burayı tekrar savunma noktasına adanması ve odaklanması lazım. Şöyle bakalım. Devleri tekrar buradan bıraktı. Abi sen buraya taktın kafayı anlaşılan. Orayı hızlı şekilde indirmek istiyorsun. Abi var ya o baskın arabası orada acayip sıkıntı yarattığının farkındayım sana. Devlerin hepsini orada kullanman bilmiyorum ne kadar doğruydu ama yem oldu gibi geldi bana çünkü. Şu an baskın arabası düşüyor. Tamam güzel. Abi orayı da alacaksın. Elinde yedi binici bir balon var. Binicileri bıraktın abi. Tekrar bir şifa. Orada cehennem kulelerinin hepsi düşecektir bence. Düş Oğlum canları o kadar çok mu lan onların? Ben canlarına bakmadım. Canları çok gibi durdu birden sanki gözüme. Tamam abi ya. Bir, o cehennem kulesini de alır mı? Vallahi al, yok alamaz. Ama canı çok az kalır.
aldık.
Aldın mı? Çok iyi. Çok iyi.
Aynen.
Vallahi çok mükemmel.
Vallahi var ya, biliyorsun lan bu işi Ömer, vallahi güzel savaştı. Şokçularla beraber bu savaşı da bitirmiş oluyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Hemen o halde benim savaşımla devam edelim arkadaşlar. Gelelim bizim savaşa dostlarım. Son hali bu şekilde, Ömer'in bize pasladığı hali. Ben de buraya binici ordusuyla girmeyi düşünüyorum ama genel olarak şu alt kısımdan girmeyi planladım. Buradan girersem en azından şuradan çoklu topları falan alarak yolumuza devam ederim ama alt kısım sıkıntı, sıkıntı çıkartabilir diye sağ tarafı tercih ettim bu sefer. Dedim en azından oradan girelim abi. Allah ne verdiyse yardırırız. Ama önden bir tane koçbaşı kullanmayı düşünüyorum. Şu duvarı yıkalım. Daha sonra devler şuraya geldiğinde en azından bizi bir tanklasın. Daha sonra biz içeriye girelim. Allah ne verdiyse yardıralım istiyorum. Hemen ordumdan biraz revize yapmam lazım bundan dolayı. Şöyle abi, binicilerin birini sileceğim. Bir koçbaşı. Hemen onun yanına da bir okçu birimi daha ekliyorum. Ve herhangi bir sıkıntı görmediğim takdirde artık içeriye girebilirim diyerek saldırı moduna geçmiş bulunuyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada hiç beklemeden abi bir dev, arkasından bir koçbaşı bırakıyorum. Abicim bu birimler içeriye bir girsin. Şöyle bir dev daha atıyorum. Ve artık içeriye girebilirim. Şuradan şifamı aldım. Şöyle bir şifa kullanıyorum. O kısımları hızlı şekilde bitirmek istiyorum artık. Şöyle şuradan bir okçu grubu. Bir tık bekleyerek bir dev atıyorum burada. La aşağı gelecektiniz lan. Siz yukarıda ne geziyorsunuz biniciler? Ulan Ömer ne diyorsun sen bu benim binicilere? <laughs> Lan Allah'ım var ya.
<laughs> Abi vallahi ben de yapalım abi.
Ben aşağı gelmelerini beklerken kendiler nereye gitti abi? Durumu siz düşünün. Şuradan bir okçu grubu attım. Abi şöyle şuraya bir yıldırım sallıyorum. Lan dev bomba çıktı. Allah kahretmesin. Allah'tan hepsi ölmedi yani. Tamam. Şuradan okçularımız tepeye çıkmış. Şuradan tamam oraya da gelmişler. Abicim ne durumdayız diye şöyle bir baktığımda çok az bir binici kaldı elimde. Abicim çoklu top çok fazla vuruyor. Orayı da aldık. Son iki binici. Abicim abicim. Vallahi var ya çok fena. Şuraya hemen şokçuları da kullanıp o top arabasını almam lazım. Arkadan destek verin. Tüm ne varsa abi gelsin diyerek şöyle bekliyorum. Oğlum Allah kahretmesin. Oradaki biniciler var ya. Gerçekten canımı sıktı bak. Kaçta kalacağız abi gör. Abi patlatın abi. Top arabasını patlatın. Yukarı çıkmasın bari okçunun yanına. Lan çıktı. Bari belediye indireydi. Gerçi indirsene fayda ki. Zaten her halükarda bir daha savaş olacak. Yapacak hiçbir şey yok abi. Burayı neyse diğer arkadaşlardan biri tamamlasın. Biz başkent odaklanalım abi. Başkent bizim için daha önemli. Ama şöyle bir şey var. Benim de saldırmam lazım ki bonusumu alabileyim abi. Ondan dolayı abi Valla bonus hakkı için mecburen saldırmamız gerekti ve artı bir bonusumuzu aldık. beş yüz taş için gerçekten saldırmaz ama yapacak bir şey yok. Bazen mecbur kalabiliyorsun. Şu an artı üç hakkım oldu tekrar. Şimdi gelelim başkent zirvesine. Bir gözcülük yapalım. Bir görelim arkadaşlar. Gerçekten savunma mekanizmaları çok iyi adamların ve ana bina kısmında abi çok işimiz var. Burada çok olay bizi bekliyor. Neler yapacağımız kısmında artık bir temizlik yapılsın. O şekilde devam edelim. İlk temizlik için Ömer'in savaşını bekliyoruz. Ömer'cim sendeyiz. Genel bir temizlik yap. Daha sonra bir sen bir ben olarak devam edelim ve şu başkentin abi içinden geçelim. Evet, ilk saldırı için Ömer şu an saldırdı arkadaşlar. Canlı izleme modundan bakalım. dört milyon görüyorum. üç koçbaşı, on üç adet de burada okçu görmekteyiz. Öfke ve abi de-, deprem öfke ile buradan yıldırım görüyorum. Şu an minyonlar atılmaya başladı. Güzel abi, bakalım. Minyonları alman çok mantıklı olmuş. Gerçekten içeride çok fazla tuzak çıkacaktı. Yani atacağın okçuların hepsi yem olurdu abi. Şimdi minyonlar dağılarak devam ediyor.
Aynen.
Bakalım ne kadar iş yapacak. Bu arada sekiz bin altı yüze yakın başkent altını vardı. <laughs> Başkentte gördün mü? Abi
Aynen abi doğru. <laughs> Ben de ona şoka girdim de.
şey yüksek oluyor ya. E, şimdi başkent zirvesi yüksek olduğu için başkent altını da fazla veriyor abi.
Doğru abi.
Şu an baya baya güzel temizlik yapıldı minyonlarla. Okçuları belediyenin içerisine saklıyor muhtemelen. üç adet abi şurada çok güzel temizlik yaparsan bana var ya, ben bincilerle yargı dağıtırım diye düşünüyorum. Biz uçan kaleyi o kadar çok bekledik de uçan kale de belli bir yerden sonra iş yapmamaya başladı be. Abi at gitsin bakalım. Öfkeyi neden oraya attın ki? Duvarları yıkmadan bilmem ne yapmadan.
Şimdi abi duvarları yıkayacağım da bekliyorum. Bu minyonlar işlerini bitirsinler de.
Tamam.
Tamamen öyle bir şekilde temizlesin.
Aynen minyonlar bekle abi, bitirsinler bakalım ne kadar iş yapacaklar. Okçular ufak ufak devreye girmeye başladı. Bence artık duvar yıkılabilir mi? Ne diyorsun?
Yıkılır abi.
Duvar bıraktı. Köşeden direkt ilk duvar açıldı. Çok güzel. Bu arada direkt tuzak da çıkardı. Oha. <laughs> Lan oğlum neler oldu orada öyle. <laughs>
<laughs> Abi dünya
Vallahi var ya. Vallahi acayip şaşırdım orada. Tuzaklar üst üste geldi. Abi savunmanın yüksek olması var. Acayip hasar veriyor lan. Bir tık bir tık daha geriden atsaydın daha mı iyi olurdu acaba öfkeyi bilmiyorum ki.
doğru abi.
Şu an iyi oldu ama en azından öfkenin içerisine direkt girerler. Ama orada mega Tesla'lar var.
Abi doğru. Ben öfke öyle attım da bu koçbaşı sonu e, tam o duvarı kırmasını istiyorum. İlk defa bir temizlik.
Ha. Çok iyi aslında.
Ondan dolayı öyle.
Aynen aynen. Ama gene en azından tam öfkenin ucundan içeri giriyorlar yani birimler. O da var. Abi yok et. Onlar gerçekten çok büyük hasar veriyor. Koçbaşıyla duvarı yık.
Abi orayı da yıktın. Çok iyi. Orada şok tuzaklarını çıkardın. Onlar da ekstrası. yirmi saniye kaldı. dört okçum var. Biraz hızlanman lazım gibi bence. Sağdaki soldaki kuleleri de neyse oradan birimleri alman daha mantıklı ya. Al abi. Alabildiğini al. At son birimleri de ortadan. Artık tamamdır. Senlik olay bitti. Top bizde gibi duruyor. O topları da alır mısın? Çok iyi aldın gibi. Lan birinin çok az bir canı kaldı ama. Neyse bayağı güzel temizlik yaptın abi. Of üç bin yüz kırk. Ulan Ömer. <laughs> İyi, gene, gene iyi aldım.
<laughs> İnsan geç.
Valla gene iyi aldım bak. Şimdi ben burada sen temizlik yaptığın için iyi aldım da. Şimdi şöyle bir şey var. Buradan ne yapalım ne yapalım. Şimdi ben de bir saldırı yaparak burada şu sol tarafın savunma sistemini zayıflatacağım ve bu tarafı temizlemeyi planlıyorum. Daha sonra Ömer benden sonra bir saldırı yaparak şu kısmı alır ve en sonunda da abi belediyeye kadar geliriz diye düşünüyorum. Gerçekten bu şekilde paslaşarak gitmediği sürece bu başkentte iş görmüyor arkadaşlar. Sıkıntı sebebi tamamen bu şekilde paslaştık. Ben sol tarafı alacağım. Daha sonra sağ tarafı Ömer alacak. Ondan sonra ortada kısmından başkente kadar gideceğiz. Arkadaşlar şu an top bende. Gene abi burada okçularla biraz devam edeceğim. Daha sonra binicilerle devam etmeyi düşünüyorum. Yani ondan dolayı okçuların gücü adına diyeceğiz. Burada yapacak bir şey yok. Şurada binicileri biraz zayıflatalım. Bir tık daha abi şurada okçuyu bir tane daha sileceğim ve okçuyu demişim. Devi sileceğim abi, yedi tane okçu yapacağım. Okçular burada bana lazım gerçekten. Koç başına lazım olabilir mi diye düşünüyorum ama koçbaşı gerekmeyecek ya. Aynen de gerekmez arkadaşlar. Genel birimleri zaten temizleriz. Başka da bir işimiz kalmaz. Oradaki süper barbara mecburen aldık ama şurada koçbaşıyla işimiz yok. Dağılmadık. Aynen tam sıkıntı yok. Artık buraya girebiliriz. Bakalım neler yapacağız. Top bizde. Artık belediyeye kadar gelip gerekirse belediyeyi bile alabiliyor olmamız lazım gerçekten burada. Abi şu süper barbarı direkt şuradan kullanacağım. Abicim orayı almak istiyorum. Almaz abi. O roket gelmesi çok fena oldu. Aldık neyse aldık aldık çok iyi oldu. Oha! O tuzaklar neydi lan orada? Gerçekten var ya.
Abi tuzak dolu ya.
İyi ki, iyi ki atmışım abi.
Çok fazla tuzak.
O neydi o tuzaklar öyle? Şu an bir bir okçu atacağız arkadaşlar temizlik için. Abi şu an döndü birimler. Direkt roket de geldi bu arada. Neyse ki orayı indirdik. Bir okçu da burada bırakıyorum hemen. Hemen oradaki çoklu topu alalım abi.
Aynen abi. Çok...
Al abi al al. Lan canı çok az kaldı. Neyse ki şuradan atarsam o da düşecektir. Bekledim abi, o da düştü. Tamam. Şimdi sağlı sollu bir oraya bir oraya derken orada düşecek abi. Çok güzel dört okçum daha var.
Şuradan abi. Şöyle içeri girerek okçuları devreye sokuyorum. Hem rokede hem de abi orada eziciyi almak istiyorum ve üç tane okçuyla beraber orayı rahat alırım diye düşünüyorum. Bekliyorum, düşecek hasar var mıydı? Belediyeyi takip edemedim çünkü. Herhalde şimdiye düşerdi abi olsaydı. Diyerek şöyle okçuları bırakıyorum. Tekrar bir hasar verelim. Abicim rokete odaklanın. Çok iyi be. Abicim artık bitti gibi geldi bana bak. Şuradan bir dev atıyorum. Arkadaşlar binicileri yardırıyorum. Ve şöyle bir şifa kullanıyorum. Şuradan bir dev attım. Şuradan bir okçu atıyorum. Artık biniciler belediye alacaktır. Şurada bir yıldırım kullandım abi. Ve artık easy bir şekilde, gerçekten easy demeyeyim, gerçekten zorladı <laughs> aslında. Ondan dolayı son birimleri de şuradan atarak belediyeyi artık çıkarmış olduk. Vallahi zorladı ya. Bu adamlar çok zorladı abi bizi, gerçekten kaç savaş yaptık bilmiyorum ama baya baya bir hem savunma sistemi hem düzenleri baya bir zorladı bizi. Son bir savaş hakkım kaldı. Buraya kadar güzel geldik. on üçüncü baskındayız. Ömer, senin bir savaş hakkın, benim de bir savaş hakkım olması lazım herhalde.
Aynen abi doğru. Benim bir savaş hakkım da hala duruyor.
Son savaş hakkımızla ve baskının on üçüncü baskınla beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi son savaş hakkım kaldı. Bu arada şimdi başkent seviyesi yüksek olduğu için var ya, hep yirmi beş seviye civarındaki klanlar geliyor. Gerçekten bu seviyeye erişmek şu an kolay olmadığı için ister istemez en sağlam klanlar geliyor ve bu Araplar da çok mükemmel şekilde geliştirmişler. Savunmanın hepsini bitirmişler abi. Baksana sağda solda ne varsa harabelerin de hepsini hemen hemen açmışlar. Ve savunma mekanizması gerçekten çok iyi düzeyde. Ulan topları kadar dörde kadar dev toplar iki ve burada yıkıcı yaylar da bir seviye olarak duruyor ama büyük süper büyücü kulelerini ikiye çekmişler. Cehennemler bir, bunlara seviye vermemişler. Gerçi ne kadar istediğini biz biliyoruz abi, zor oluyor. Buradaki hızlı roketleri yerleştirmemişler diyerek geçiyorum. Gerçekten zor abi. Şimdi ben burada son hakkımı inşaatçı atölyesine kullanacağım. Genel temizlik yaparak ilerlemeyi planlıyorum. En sonunda biniciyle ne varsa yardırırım. Benim arkamdan direkt Ömer arkadaşımız savaşını yaparak abi fişi çekecek ve baskını sonunda bu haftayı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burada ne saldırısı yapacağım? Genel olarak bu birimlerin aynısını kullanmayı planlıyorum arkadaşlar. Birimlerde herhangi bir değişiklik yok. Çünkü hem temizlik yapacağım hem de abi binicilerle bayağı bir savunma indirmeye çalışacağım. Burada altı bin beş yüz varmış. Bu arada merak ettiğimde bir bakacağım da başkent, bunların başkenti kaç veriyor? Bir ona bakacağım. sekiz bin dört yüz otuz da bura veriyor. Artık onlar da kime nasip olacağını, kim saldırırsa o alacak abi. Gözcülük kısmına gelelim. Şimdi köyün içerisine direkt saldırmak istiyorum. Giriyorum abi. Ömer'cim bir şans dile be. Belki uğurlu gelir.
Bol,
Eyvallah.
Olur inşallah yaparsın.
Arkadaşlar sizler de like atmadıysanız hemen like'ınızı yapıştırın. Gelin devam edelim. Şimdi abi ufak ufak artık duvarları açabiliriz. Şöyle okçuları grup grup bırakacağım da bir dakika. Şöyle aşağıdan bir süper barbar bırakalım. Süper barbar oraları temizleyerek gelsin. Hemen şurada dağılacak şekilde okçuları atıyorum. Abi okçular da ufak ufak temizlik yapması lazım benim için. Hemen şuradan da bir grup okçu bırakıyorum arkadaşlar ama şuradaki süper büyücü kulesini almak daha mantıklı olduğu için aslında onu attım ama dur bir defa teklemi götürecek. Vurma. Vurma lan. Bu arada yıkıcı yay çoklu mu vuruyor, bana mı öyle geldi ya? Yıkıcı yay çok fena vurdu gerçekten, içimden geçiyordu abi. Şuradan geliyorum, bir okçu grubu da böyle atıyorum. Hemen yukarıya doğru çıkalım ufak ufak. Abi orayı da aldık, çok iyi. Sağlı solu şuradaki X yayını da alırsak çok iyi olacak. X yayı, mızrak atar aynı şey abi ya. Mızrak atar diye isim niye korsun buraya? Şimdi şuraya geliyorum. Bir okçu grubu da şöyle bırakalım. Hemen abi orayı da alalım. Alt kısma baktım bir. Tamam, mızrak atarı da alır mısınız? Alamayacaklar. Abi geçiyorum. Şuradaki Mega Tesla'ya bir tane bırakıyorum. Şuradaki abi hemen mızrak atara da bir grubu attım. O kısmı da bitirelim. Ve güzel abi, şu ana kadar güzel gittiğini düşünüyorum. Şurada abi bir grup okçu atacağım. Bir tık bekledikten sonra artık onu da atabilirim. Topu da alırsak çok iyi olacak. Al abi orayı da. Bana bir yol açılsın. Yol açılmadı. Bu arada dediğim gibi yıkıcı yayı arkadaşlar çoklu vuruyor. Onda şu an hemfikir olmuş oldum. Şurada abi bir dev, iki dev, üç dev diyerek devler... Ha, iki tane dev varmış zaten. Şuradan abi binicileri devreye sokuyorum. Abi geliyorum, şurada bir şifa kullanacağım hemen. Orada en azından savunma mekanizmasında. Oha yıkıcı yay ne yapıyorsun? Abi çok fazla şey, yani lan normalde tek tek vurması lazımken Allah'ım ya. Neyse en azından bayağı bir savunma temizledik. Şu önemli. Çoklu olarak çok fazla birim vuruyor arkadaşlar ya. Bunun yanında roket vuruyor. Yıkıcı yay vuruyor. Gerçekten çok fazla. Bu kadar olmaması lazım. Son yıldırımı da şuraya atarak abi yüzde otuzla beraber buradan çıkıyorum. bin beş yüz seksen aldık ama son savaş hakkıydı. Burada kullandık ve bitirmiş olduk. Abicim Ömer yapabildim bu kadar. Artık top sende. Sen ne yapacaksın?
Abi ben büyücü vadisine saldıracağım.
Büyücü Vadisi. Tamam, mantıklı. Bakalım bir Büyücü Vadisi'ne. Ne yapacaksın burada?
Saldıracağım. Ee, göreceksin abi, saldırayım mı?
Saldır abi, sendeyiz. Ömer şu an girdi arkadaşlar. Canlı izleme moduna hemen geçiyoruz. Şöyle devam edelim. Bakıyorum sekiz binici, üç okçu, bir duvar yıkıcı görüyorum. Koçbaşı yani üç adet de dev gördüm arkadaşlar burada. Ömer de benim gibi temizlik yaptıktan sonra binicilerle savunma kısmına biraz destek verip birimleri temizlemeyi planlıyor anladığım kadarıyla.
Şu an girdi bakalım içeriye. Bu arada süper büyücüler abi acayip derecede vuruyor. Gerçekten fena. Şu an girdi abi, orayı hızlı şekilde bitirirse çok iyi olacak. Abi en azından biniciler rahatlar. Bitmeyecek mi be? Biniciler şu an devreye girdi. Abi hepsini mi alsaydın? Ha, yayarak attı arkadaş bu arada. Elinde bir şifa var. Şifayı geciktirme bence. Şifa devreye girecek mi? Şu an girdi. Şu an şifadan pek de faydalanmadılar gibi ama ha, şu an ucundan girdi abi, güzel. Güzel güzel Ömer. Baya bence aldın. Baya güzel temizlik yaptın. En azından senden sonra girecek kişiler rahat bir şekilde savaşlarını yapar abi. Vallahi Ömer'cim. Ben beğendim yani. Güzel savaştı. Orayı da indir abi. Bereket versin. Çok iyiydi. Başka bir şey kalmadı zaten. bin dokuz yüz yetmiş beşten de sen de buradaki hakkını kullanmış oldun. Tüm hesaplarla savaş hakkımız bitti arkadaşlar. Gerçekten biz bu noktaya kadar getirdik. Bizden sonra diğer arkadaşlar devam edecek. Çok mükemmel savaşlardı. Umarım izlediğiniz süreç boyunca tadını almışsınızdır, zevk almışsınızdır arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.